Merhaba arkadaşlar, ben Musab. Ee, bugün size kıyamadım. Birazcık video atmayı aksatmıştım. O yüzden Kaan'ın Hayat Hikayesi videonun dördüncü bölümünü açacağım herhalde. Tam olarak bilmiyorum. Yani size kıyamadım. Ee, o yüzden bugün Kaan'ın Hayat Hikayesi videosunun dördüncü bölümünü atacağım. Üçüncüyü de sabaha doğru atmıştım. Yani sabahtan biraz geç. Öğlen. Lafı fazla uzatmadan hemen oyuna geçelim. Ee, merhaba arkadaşlar. Siz mi geldiniz? Arkadaşlar bugün ben köpek almaya karar verdim. Hemen köpek almaya gidiyorum. Sizlerle beraber köpeğimize isim de vereceğiz. Arkadaşlar köpeğimi aldım, eve dönüyorum da. Köpek sen benimle gel köpecik seni. Gel. Çok tatlı bir köpek. İsmini ne koysam acaba? Arkadaşlar. İsmini ne koysam? Ay canım benim, ben sana kıyamam ki. Durun. Arkadaşlar köpek orada kaldı. Köpek gel. Köpek, köpek gel. Hah, aferin. Gel sen buraya. Dur. Sen şurada bir otur canım ben. Ben sana bir isim bulacağım. Şunayım canım. Ee, ismi ne olsa arkadaşlar. İsmi ne olsa. Arkadaşlar isminin ne olacağını buldum. İsmini ismini ben ismini Çelik yapacağım. Evet arkadaşlar, Çelik yapalım. Çelik. Gel bakayım. At. Evet arkadaşlar, Çelik. Canım bir köpeğim. Arkadaşlar şimdi de köpeğim ay köpeğimi birazcık gezdireceğim. Evet arkadaşlar, Çelikçim sen gel bakayım. Gel bakayım sen Çelik. Gel bakayım benimle sen.
Çelikciğim oğlum geliyor musun? Oğluşum eh geldi. Gel Çelikciğim. Seni bir tasmana bağlayalım. Dur sen. Gel seni ipine bağlayalım. Gel hadi Çelik. Şehirde birazcık dolaşmaya gidelim. Evet arkadaşlar, Çelik de arkam. Ay canım köpeğim benim. Çelik'le birazcık gezelim dedik. Gel Çelik gidelim hadi. Lay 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 lay. Ne oldu oğluşum, gel sen. Heh, geliyormuş. Arkadaşlar biraz sonra ben Çelik'i yan, ıı, şey serbest bırakacağım. O birazcık parkta koşturacak falan. Yani o da o da yani bir nimet. Onunla koşmaya, eğlenmeye ihtiyacı var. Tüccar amca Recep ağam vardı orada. Neyse biz gidelim. Gel Çelik'cim, geliyor musun tatlı köpeğim? Gel Çelik. Buradan yan sokağa da dönebiliriz. Hastanenin parkına geldik. Ama tabii kastettiğim yer burası değildi. Yalnız bayağı yüksekmiş he duvar. Gel Çelik'cim. Gel Çelik'cim gel. Arkadaşlar tak diğer ki villama kadar gelmişiz. Ben bunu şurada bir serbest bırakayım.
Neredesin Çelik'ciğim? İstediğin yere git. Tasması. Arkadaşlar dışarıdaki yemek sofrasına oturdum da. Şuradan fırında bir, bir şeyler pişirelim. Çelik acık. Ama çeliğe değil tabii ki de, çeliğe özel mama var. Arkadaşlar neredesin? Çelik. Çeliği satan abimiz dedi ki çelik büfteği da yemeği daha çok seviyormuş. Yani en sevdiği yemek büftekmiş. Ben de koyun eti yiyeyim. Daha yeni pişirdim. Neyse tavuk yiyelim. Çelik bir buçuk saat falan bekledi yani. Değil mi Çelikciğim? Orada yemeğini yerken biz de burada yemeğimizi yiyelim. Arkadaşlar şu çeliği bir besleyelim. Kurnaza bak sen. Yemiyor. İlla ben mi besleyeceğim seni Çelik? Koyun etini de çok seviyor ama tavuk yemiyor. Evet tavuk. Ay. Ne oldu ne oldu? Yanlışlıkla oldu Çelikciğim. Kusura bakma. Arkadaşlar bugün birazcık domates çorbası çektiği için canım domates çorbası yiyeceğim. İçeceğim. Burada da tavuk. Burada da başka bir yemeğim var. Kek koyalım. Etli pilav yemeğim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda tam üç tane kek yemiş. üç dört tane yemişimdir. Bu altı oldu. yedi. Çok yedim birazcık. Çeliği de besleyelim. Bayağı yedi. Neyse bu kadar yeter Çelikçim, değil mi? Çelikçim canım sen şurada bir otur. Ben de Biraz gezin. Burayı unutmuştum arkadaşlar. Neredeyse unutmuştum yani burayı. Bayağı koca. Çok büyük. Bayağı kocaman dediğime bakmayın, birazcık yanlış bir kelime oldu herhalde. Arabama bakayım birazcık. Özlemişim. Kırıldı arabam benim. Neyse arkadaşlar, şu heykeli de heykelin yanına gidip şeyi orada gezdirebilirim. Çünkü Çelik sever çok gezmeyi. Arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar, video bitti. Size yeniden bir oyun tavsiyem var. Hay Day diye, Hay Day Türkçesi. Arkadaşlar güzel bir oyun. Bu oyunda işte yine Facebook ama sadece Facebook'tan arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Onların çiftliğine göz atabiliyorsunuz arkadaşlarınız. Greg diye, Greg diye bir arkadaşınız oluyor arkadaşlar. Burada tavuklarınız yumurta falan istiyor. İşte bunlar da bir şey, müşteriler geliyor. Buradan sipariş götürebiliyorsunuz başka yerlere. Evet arkadaşlar. Burada da ekinleriniz var. Bunları da alabili toplayabiliyorsunuz. Burada deponuz var. Şuradan şeyiniz, ambarınız var. Burada işte şey yükseltmeniz lazım. Ve buradan da işte videomuz bu kadar. Görüşürüz.